Aydın Efeler ilçesinde dün akşam saatlerinde etkili olan sağanak yağış, İmamköy ve Gölcük mahallesinde hayatı olumsuz etkiledi. Aşırı yağış sonrası İmamköy Deresi taştı, merada otlayan yaklaşık on iki hayvan sel sularına kapıldı. Mahalle sakinleri traktörlerle hayvanları kurtarırken iki büyükbaş telef oldu. Sel suları yolları çamurla kaplarken Aydın Büyükşehir ve Efeler Belediyesi ekipleri bölgede temizlik çalışması başlattı. Yusuf Aktaş, hayvanlar sürüklendi, iki buzağımızı kaybettik dedi.
Çok hızlı geldi ya. Yani adam boyu su geldi ya. Yani dayanamadı hayvanlar.
İmamköy Muhtarı Şahin Evran, selin büz yetersizliğinden kaynaklandığını belirterek yetkililere önlem çağrısı yaptı.
E, çok şükür can kaybımız yok. Sadece işte böyle bir zararımız var. Yani zarar değil işte köy bu halde. E, onları da ekipler temizliyor. Bu doğal afet, yapılabilecek bir şey yok. Ama buradaki büzün önlemini alırlarsa çok iyi olur. Çünkü orayı almadığı sürece ana yolda kapandı. Ana yolun kapanması sebebi o büz. Eğer o büz olmuş olsaydı şu anda ana yolda kapanmazdı. Ee, inşallah yetkililer o büzü değiştirir.